Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bir ayın daha sonuna geldik. Umarım Ocak ayı planladığınız gibi geçmiştir. İstediğiniz gibi ders çalışabilmişsinizdir. Şimdi akıllardaki soru, Şubat ayında ne yapmalıyım? Özellikle Şubat ayının ilk haftası ara tatile denk geldiği için herkesin daha çok plan yaptığının farkındayım. Değerli arkadaşlar, Şubat ayında daha çok T Y T denemesi çözüp A Y T konusunu çalışmanızı istemekteyim. T Y T'den artık soru bankası çözmek istemiyorum diyen arkadaşlar var. Evet, soru bankası çözmek size sıkıcı geliyor olabilir. Ama üç deneme üst üste teklik çiftlik kaçırdıysan konu olarak o zaman soru bankasından gidip lütfen çiftlik teklik konusunun sorularını çöz. Polinom mu kaçırıyorsun o zaman? Polinom çöz. Yani eksiğini soru bankasından kapat. Ne kadar deneme çözmeliyim sorusuna cevabım istediğiniz kadar çözün arkadaşlar. Konuların bitmiştir. Her gün bir tane T Y T denemesi çözersin. Konuların bitmemiştir. Haftada iki tane çözersin. Yani bu kesinlikle kişisel plan programı uygun olmalı. Bir diğer konu, çok yorulduk, çok bunaldık. Mesela biri yoruldum yazıyor, bunaldım yazıyor. beş yüz kişi, dört yüz kişi beğeniyor arkadaşlar. Başka kanallarda da görüyorum. Ee, hepimiz aynı durumda gibi hissediyoruz kendimizi. Doğrudur. Bu şeye benziyor arkadaşlar biraz. Hani ya biz de öğrenciyken aynı şeyi yapardık. Mesela bakarsın altmış almışsın, elli almışsın. İşte yanındaki sıra arkadaşına bakarsın. Lan o kaç almış acaba? altmış elli aldıysa tamam. kırk falan aldıysa zaten sen yukarıdasın. doksan aldı mı sen çökersin. Yani ister istemez bir kıyasa gider insanoğlu. Ve e, özellikle sınıfta yavaş yavaş birkaç kişi diğerlerini ayartmaya başlayacak arkadaşlar. İşte zaten mezuna kaldık. Konular yetişmiyor. Oho biz şimdi kırk net yapıyorsak zaten kazanamayız gibi homurtular yüksek sesle söylenmeye başlayacak arkadaşlar. Çünkü sürekli takip ettiğimde bunlar yaşanıyor. Sizden ricam, şu an Y K S sürecine yavaş yavaş veda eden arkadaşlarınızla vedalaşın. Onların gittiği yoldan gitmeyin. Siz biz öğretmenlerin söylediğine devam edin. Ders çalışmayı bırakamayız arkadaşlar. Şubat ayı tempo yapabileceğimiz bir ay. Ne diyorum Şubat'ta? Daha çok deneme istiyorum. A Y T'den konuları bitirebildiğimiz kadar hızlı bitirmek istiyorum. Şubat ayını dolu dolu geçirmenizi istiyorum değerli arkadaşlar. Bir de şunu söylemek zorundayım. Ya bu şekilde konuşmayı sevmiyorum ama bunu söyleyeceğim. Arkadaşlar siz e, ister istemez bir yarışın içerisindesiniz. Yarışmacısınız. Bitmeyen bir yarışta kaybettim demek bana tamamen saçmalık olarak geliyor. Evet, sizden daha öndeki yarışmacılar olabilir. Sizden daha geridekiler de olacaktır. Ancak e, Şu an eğer öndeki arkadaşın sizi geçeceği garanti olsaydı Ö S Y M derdi ki kardeşim Şubat bir arayın öğrencileri bıraksınlar ders çalışmayı. Şu an denemelerde birinci olanı birinci yaptık, yerleştirdik istediği bölüme derlerdi. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yarış bitmedi. Bitmeyen yarışın kaybedeni de yoktur. Tersten düşünürsek kazananı da yoktur. Çok iyi yapıyorsunuzdur. Temponuzu asla düşürmeyin. Olabildiğince devam edin arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce arkadaşlar, dün Nadal arkadaşlar, biliyorsunuzdur tenisçi, ilgilenenleriniz varsa ben çok seviyorum arkadaşlar böyle maçları. iki sıfırdan efsanevi bir dönüş yaptı. üç iki maçı aldı. Tertemiz bir maçtı. Şuna dikkat etmeniz, ben dikkat ettim. İzleyenler de dikkat etmiştir. Üçüncü seti altı dört aldığında o e, sol dipten vurduğu topa bakın. Oradaki yüz ifadesine bakın arkadaşlar. Orada o maçı kazanacağını o kadar inanıyor ki. Dördüncü sette keza öyle. İnanıyor arkadaşlar. Nadal niye inanıyor biliyor musunuz? Nadal inanılmaz çalışkan bir sporcu. Gerçekten ben çok seviyorum. İnanılmaz çalışkan bir sporcu. Kendine inanıyor. Ve arkadaşlar o bir şampiyon ciddi anlamda. Yani kazanmaya programlanmış. Siz de eğer bu bir yarışmaysa, eğer bir şeyin mücadelesi içindeyseniz siz kazanmak için arkadaşlar daha da tempo yapacaksınız. Vazgeçemezsiniz. Şubat ayı hepimizin çatır çatır deneme çözdüğü, T Y T denemeleri, branş denemelerini çöp ettiğimiz bir ay olması gerekiyor. Çözeceğiz, atacağız, çözeceğiz, atacağız. İşimiz bu bizim. Şubat ayında vazgeçemeyiz. Vazgeçenler olacak. Yine söylüyorum. Lütfen onların izinden gitmeyin. Gelin kanala, biz birlikte soru çözelim. E, gidin arkadaşlar başka kanallara, soruları çözün. Tekli soru çözüyorlar. Deli gibi muhteşem çözüyorlar. İzleyin ya. Birlikte çözün, kafa patlatın. Herkes arkadaşlar emin olun sizin kadar mücadele veriyor ve mücadele verenler kazanacak arkadaşlar. Dediğim gibi Nadal'ı da buradan tebrik ediyorum. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.